Astana'da 5. Dünya Göçebeler Oyunları başladı. Astana Arena Stadyumunda görkemli bir renkli bir açılış töreni gerçekleşti. Büyük ölçekli gösteriye 3000'e yakın sanatçı katıldı. Onlar Konar Göçerler uygarlığının zengin kültürü ve tarihine, gelenek ve göreneklerine adanmış bir tiyatro gösterisi sergilediler ve aynı zamanda ortak evimiz olan dünyanın korunması çağrısında bulundular. Etkinliğin onur konukları arasında Türk Devletleri Başkanları, Dünya Etnik Sporlar Konfederasyonu Başkanı, UNESCO, CICA, Dünya Turizm Örgütü, Türk Devletleri Teşkilatı gibi uluslararası yapıların başkanları yer aldı. Kasım Cömert Tokayev konuşmasında Konar Göçerler uygarlığının dünya tarihinde derin bir iz bıraktığını vurguladı.
Ұлы дала көшпенділері ежелден байтақ Еуразияны мекен еткен.
Büyük Bozkır Konar Göçerleri eski çağlardan beri Avrasya'da yaşamışlar. Onlar zamanlarına göre yenilikçi teknolojilere sahip olarak küresel ilerlemeye katkıda bulundular. 5000 yıl önce Konar Göçerler atı evcilleştirilecek tüm dünyaya yayılan bir binicilik kültürü oluşturmuşlar. Bozkır ustaları gelişmiş silahlar ve muhteşem mücevherler yaptılar. Bunun canlı kanıtı Saka döneminin bulunan altın insanlarıdır.
Қуатты қару-жарақ пен ғажайып зергерлік бұйымдар жасап шығарды. Сақ дәуірінің алтын адамдары соның айқын дәлелі.
Ayrıca Devlet Başkanı göçebe oyunlarının paha biçilmez mirasının korunmasında ve genç nesile aktarılmasında ana hedeflerden ilham alan özel bir proje olduğunu belirtti.
10 жыл бұрын осы жарысты алғаш
Bundan 10 yıl önce bu yarışmaları ilk kez düzenleyen Kırgız kardeşlerimize minnettarız. Bunları uluslar sporlarda dünyanın en büyük yarışmaları, göçebe olimpiyatları diyebiliriz. Bu oyunlar Konar Göçerler medeniyetini küresel düzeyde tanıtıyor. Spor karşılıklı saygı ve dayanışmanın simgesidir. Sporun temel görevi halkların dostluğunu güçlendirmektir. Kazakistan herkes tarafından barış ve uyum ülkesi olarak bilinir. Ülkemizde farklı etnik gruplar uyum ve anlayış içinde yaşamaktadır. Yakın ve uzaktaki ülkelerle güçlü bağlar kurduk. Göçebe oyunlarının uluslararası dayanışmanın güçlenmesine yardımcı olacağına inanıyorum.
Келісім мекені ретінде танымал.
Dünya Göçebe Oyunlarına bu yıl Asya, Avrupa, Kuzey ve Güney Amerika, Afrika ve Avustralya'dan sporcuların katıldığını da belirtelim. Büyük çaplı etnik yarışmaların açılış töreni hem yerli televizyon kanallarında hem de Kırgız Cumhuriyeti, Türkiye, Rusya, Tataristan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın kitle iletişim araçlarında yayınlandı.